Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir o kadar zevkli bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Eklermen. Arkadaşlar size bu Eklermen'in gizemlerini size göstereceğim arkadaşlar. Tek başınıza sakın denemeyin, yanımda arkadaşlarım var. Çok korkunç bir şey aslında. Arabamız bu. Trafik modunda gideceğiz arkadaşlar. Yani her modda da oluyor. Hemen havalimanına gideceğiz. Arkadaşlar bu arabalar hiç acımıyor bize yani. Direkt çarpıyor. Onun için havalimanına gideceğiz. Havalimanı fazla uzak değil arkadaşlar yani. Eğer bilmiyorsanız önlerimizde tablolar çıkıyor arkadaşlar. Öyle ara sokaklardan geçerseniz bak tam önüne bak, sağa dön havalimanı. Yani onlar da gösteriyor. Bilmiyorsanız eğer. Arkadaşlar bir de bir tane mod var. Şu tekrar gaz pedalının üstündeki yere bastınız mı kiletle uçuyor arkadaşlar. Araba uçuyor yani. Şimdi ilk gizemi size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çok yaklaştık. Hiç korkmayın. Bir de şunu size hatırlatayım. Eskiden insanlar burada yaşıyormuş. Bu arabaları hiç sevmiyorlarmış. Saklıyorlarmış arkadaşlar. Bu arabaları biz bulmuşuz ve bu arabaları kullanıyoruz. Şimdi gaz pedalının üstündeki tekrar gösteriyor arkadaşlar. İki kere basıyoruz. Arkadaşlar geldik, sakın korkmayın yani. Birden çıkabilir ortaya. Böyle bir farklı tuzak koymuşlar insanlar. Yani bizi hiç sevmiyorlarmış. Şöyle biraz ilerleyeyim. Böyle bu yerlerde. Aha arkadaşlar gördüğünüz gibi altta havalimanı var arkadaşlar. Buraya düştük mü yani direkt havalimanına çıkıyoruz.
Korkunç arkadaşlar, sakın evde denemeyin. Yani musallat da olabiliyormuş. Yani arkadaşlarım olduğu için hiç korkmuyorum arkadaşlar. Yani sakın tek başınıza denemeyin yani, rüyanıza yani bir yere gelir işte. Bir tane daha gizem var arkadaşlar. Şöyle yani buradan şöyle ya böyle de yapsam uçarım zaten direkt. Direkt üst tarafa çıkıyorum. Buradan dönüş atıp geri döneceğim arkadaşlar. Şuradan şöyle Lamborghini. Gizemli bir yere çıkıyoruz yani. Açıkça söylemek gerekirse arabanızı orada modifiye edebilirsiniz. Biraz ileride değiştireceğim. Önü direkt çevireceğim. Şurada dururum arkadaşlar. Şöyle. Direkt böyle boş alana düşüyoruz. Aslında burası mesela bak şöyle geleyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Büyük bir gizem arkadaşlar burası. Bak böyle oluyor işte. Direkt böyle oluyor. Yani çok gizemli bir şey arkadaşlar. Yani burada da arabamızı böyle modifiye edebiliriz yani. Siyah yok ya. Beyaz da sıkıntı. Mavi. Mavi olsun arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir gizem çok korkunç arkadaşlar. Sakın evde denemeyin. Bak mesela uçuş moduyla yani buradan direkt basak gaza basayım yani. İzleyin. Gaza basıyorum. Uçuyorum arkadaşlar. Uçuyorum, bu da büyük bir gizem. Yani kimse bilmiyordur herhalde. Yani sakın da evde denemeyin. Ya o uçma modunu deneyebilirsiniz ama sakın benim gittiğim yerlere gitmeyin. Gittiyseniz de yanında birisi olsun arkadaşlar. Uçuyorum şu an. Adeta uçak gibi uçuyorum yani. Uçak gibi uçtum. Güzel bir uçuştu. Şu an gidip oraya Arkadaşlar daha yeni kapı kıpırdadı. Yani musallat olduysa biteriz. Ya tamam yani. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hayır. Alamadım onu. Kesin Eklermen'inde. Arkadaşlar bu oyun Eklermen ama ben Lamborghini kullanıyorum. Niye Lamborghini kullanıyorum derseniz araba alamıyorum. Yeterli param yok. Şimdi direkt dağlara gideceğiz arkadaşlar. Dağlar yanlış hatırlamıyorum. Burada gidiyor da. Bakayım. Evet buradan gidiyor dağlar. Şöyle driftimizi de çektik. Arkadaşlar drift moduna vermek istiyorsanız ışıkların tam üstünde SP var. SP off diyorum. Boom. Kayıyor yani. Bak bak. Direkt drift atıyor arkadaşlar. Sesini açsam zaten driftteyiz. Drift modunu kapatıyorum. Direkt dağlara gidiyorum. Arkadaşlar bu arada Bugatti'yi nasıl açıyorsunuz derseniz ben 5 topladım. Toplamı 10 var arkadaşlar. O gizemli yere gittiğimde bir daha kapı kıpırdadı arkadaşlar. Çok sızıntı bir şey aslında. Bir baksana kapıya. Yalan değil yani, gerçekten kapı kıpırdadı. Arkadaşlar şu an dağlara çıkacağız biraz daha. Arkadaşlar gizemi gördünüz mü? Yok oldu yani, yer yok oldu. Yanlış görmediysem. Uçuyorum arkadaşlar şu an. Aha tam kafamın önünde. Hemen oraya gitmem lazım arkadaşlar. Uçmam lazım. Bu arada ön ışık. Ah. Ah. Oh. Oh my god. 4x4'ün butonu vardı. Keşke o butona bassaydım ya. Jeep modelinin butonu var arkadaşlar. Bak tam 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 tam. Aldım mı? Alamadım, tam önümde. Hayır arkadaşlar ben alamayacağım galiba.
Hayır. Almak istediğim bir şeydi arkadaşlar. Keşke alabilsem diyeceğim ama benim daha şu ışıklı şu butonları almam lazım yani. Şu eklermeni topladım arkadaşlar, iki tane. Yani fazla değil de iki tane topladık işte. Hemen sabah olsa da akşam kararıyor arkadaşlar. Ben o gördüğüm gizemli yere gittim arkadaşlar. Orada akşam kararıyor arkadaşlar. Oraya girdim mi akşam oluyor, çıktım mı sabah oluyor. Arkadaşlar burası hep 4x4 dolu. Bir aldım. Bir tane daha aldım. 2. Şunu da şuradan böyle alabilsem. Aldım arkadaşlar bunu da. Direkt gideceğim yani. Şu arada denize gittim mi kayıp yazıyor arkadaşlar. Yani tekrardan gösteriyor. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar.